Bu gördüğümüz anakart. Şurası ikinci bir RAM yuvası. Hard diskimiz burada. DVD'miz de bu. Artı işlemcimiz burada. Ekran kartı ayrı bunun. Ekran kartı var. Pilimiz zaten bu. Artı buradan ekrana giden görüntü kablolarımız ve de ekranımız. Ekranımız, klavyemiz de bu.
Laptop sahipleri en çok ne gibi sorunlarla size geliyor?
Genelde sıvı temas oluyor. Laptopu kullanırken çay içiyorlar, kola içiyorlar, meşrubat içiyorlar. Sıvı temas alıyor makine. Anakarta sıvı temas indiği zaman anakartı yakabiliyor ya da oksitlenme yapabiliyor. Ondan dolayı anakartı bozabiliyor.
Peki siz nasıl bir çözüm uyguluyorsunuz?
Sıvı temas alan makinelerde yani en çok bozulan parça klavyesi oluyor. Klavyesi kesin bozuluyor sıvı temas aldığında. Anakarta indirdiğinde eğer sıvı temas anakarta indiğinde herhangi bir işlem yapmadan pilini söküp bize getirirlerse, elektriğe falan takmadan getirirlerse o anakartı kurtarabiliyoruz. Kısa devre yapmamış oluyor makine. Anakartı alkollü sularla yıkayıp temizleyip tekrar kurutup monte ediyoruz. Ama klavyesi kesin bozuluyor. Er ya da geç klavyesi bozuluyor sıvı temasta.
Klavye takımının da muhtemelen değişmesi gerekiyor yani.
Değişiyor. Klavyeleri de değişiyor, evet.
Ortalama bir laptopta klavye değişimi fiyat ne yani ürünün?
Yani ortalama 150 lirayla 500 lira arası değişiyor. Modeline göre, markasına göre, kalitesine göre değişiyor.
Peki normal siz mahalle arasında bir esnafsınız. Sultanbeyli Battalgazi mahallesindesiniz. Sizin müşterileriniz daha çok hangi taleplerle geliyor size?
Genelde söylediğim gibi sıvı temas oluyor. Makineyi düşürüyorlar, ekranını kırabiliyorlar. Windows'unu bozuyorlar. Çocuklar genelde oyun oynarken yani kaldırmayacak oyunları yükledikleri için makinelere oyun kaldırmıyor makine. Ondan dolayı Windows'unu bozuyorlar. Format atıyoruz. Windows kurulumu yapıyoruz genelde.
Hı hı. Bunun dışında donanım, RAM arttırma buna benzer talepler de oluyor sanırım.
Tabii ki şu anda son zamanlarda zaten makineleri daha hızlı istiyor yeni gençlik. Hızlı olmasını istedikleri zaman da SSD disklerimiz var. Onları öneriyoruz. Onlar makinenin hızını, performansını çok yükseltiyor. Normal bir hard diskte makine bir dakikada falan açıyorsa iyi çalışan bir makine. SSD'yi taktığımız zaman 10 saniyede, 15 saniyede açılıyor makine, hızlanıyor makine. Bu makinamızın sahibi oyun oynarken makinesinde ısınma sorunu olduğunu, oyun oynarken de makinesinin kapandığını şikayetiyle geldi bize. Biz de şimdi makinesini söktük, baktık. Termal macunları kurumuş, pedleri kurumuş, fanların araları iyice tozlanmış, toz dolmuş. Makine ısınıyor, ısıdan dolayı da kapanıyor. Bunun temizliğini yapacağız şimdi. Fanlarını temizleyeceğiz. Termal macununu yenileyeceğiz, pedlerini değiştireceğiz.
Bu işlem nedir?
Bu işlem termal macunları kurumuş olduğu için makine soğutamıyor. Ondan dolayı termal macunlarını temizledik, yuvalarını temizledik. Şimdi tekrar soğutucumuzu da temizledik. Fanımızın aralarındaki pislikleri aldık. Yeniden topluyoruz makineyi. Üzerinde sıvı temas oksit yapmaması için, ilerleyen zamanlarda oksit yapmaması için üzerindeki sıvıyı alacağız, temizleyeceğiz o sıvıyı. O sıvıyı da alkolle temizliyoruz. Genelde tinerle temizliyoruz. Alkol olursa daha iyi olur. Anakartın üzerinde sıvı teması tamamen kaldırır alkol. Bunu iyice yıkadıktan sonra, temizledikten sonra iyi bir kurutmak gerekiyor. Direkt elektriği vermemek gerekiyor. Elektrik verilirse makineye yanabilir gene makine. Çünkü sıvı iletken olduğu için anakartımızın üzerindeki devrelere zarar verebilir.
Ne kadar süre kuruması lazım?
Ya biz bunu havayla kurutacağız. Yani biz 5-10 dakikada kuruturuz ama bunu yıkadıktan sonra şöyle 1-2 saat beklemesi gerekiyor. Altında, o devrelerin altındaki sıvıların tamamen gitmesi için. Şu chipsetin ayakları zamanla oksitleme yapıyor eğer bu temizliği yapmazsak. O oksitleme yaptığı zaman da kısa devreden dolayı anakartımızı yakabiliyor. Ben Cengiz Aydın, 1982 Ordu Aybars'ta doğumluyum. Bu yıla 2002, bu işe 2002 yılında başladık. 2006 yılına kadar Avcılar'da esnaflık yaptık. 2006 yılında Sultanbeyli'ne taşındık. 2006 yılından beri yaklaşık 15-16 yıldır burada aynı yerimizde Battalgazi Mahallesi'nde Bosna Bulvarı'nda insanlara hizmet veriyoruz.
Evet. İşi sevdiniz mi? Hani sonuçta kartuş dolumuyla başladınız sanırım bu sektöre.
Evet. Yani ben elektroniğe biraz merakım vardı benim. İstekliydim. Yani merak ederdim. Bir makinenin içerisi açıldığı zaman işte bu nasıl çalışır, nasıl yapmışlar. Yani çok merak ederdim. Çocukluğumda bile yani küçükken televizyonların içerisini sökerdim. Eski radyolar falan vardı. Onların içerisini söküp bakardım yani nasıl yapmışlar diye. Bu işe de işte ya toner dolumu, kartuş dolumuyla başladık. Artı ondan sonra yavaş yavaş kendimizi geliştirdik. Yavaş yavaş ilk format atmaya başladım. Format atmaktan sonra, attıktan sonra anakart tamiridir. İşte makine, ya bu işin içerisine girdikçe zaten devam ediyorsun. Devamı geliyor. Mutlaka devamı geliyor. Araştırmak zorunda kalıyorsun. Eğer araştırmazsan geride kalıyorsun zaten. Yani kendini geliştirmen gerekiyor. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki her gün yeni bir şey çıkıyor. O yüzden kendini geliştirmek zorundasın.
Peki son olarak bu videoyu ileride izleyebilecek çocuklara, torunlara ya da bilgisayar donanımı ile ilgili kişilere bir notunuz var mı?
Yani biz 15 yıl, yani 15-20 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Yani helaliyle kazandık. Çocuklarımıza hep helal lokma götürmeye çalıştık. Bundan sonra da inşallah helalinden çocuklarımızın rızkını kazanmaya çalışacağız. Güvenlik kamera sistemleri de yapıyoruz. İş yerlerine, evlere, ofislere. Genelde burada yaptığımız okullar, sağlık ocakları, aile sağlığı merkezlerine yapıyoruz.
Kurulum ücretinden bahseder misiniz aşağı yukarı? Çift kamera, 4 kamera için.
Yani genelde 4 kameralı bir sistem fiyatı 2500-3000 lira arası. Yani malzemelerle birlikte, işçiliğiyle dahil her şey içerisinde 2500 lirayla 3000 lira arası değişiyor.
Malzemelerle birlikte işçiliği dahil.
İşçiliğine göre, kullandığımız kablo mesafesine göre işçilik de malzeme de ona göre değişiyor fiyatları.
Peki satış sonrası hizmet, yani garanti 2 yıl mı?
2 yıl garanti veriyoruz. 2 yıl içerisinde herhangi bir şey olduğu zaman ürünlerimizi birebir değiştiriyoruz.